Ve sevgili Yay burcu, yükselen Yay ve Ay burcu Yay olanlar, bakalım bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Bu video, sen ne zaman bu videoda benimle karşılaştıysan o tarihten itibaren bir hafta geçerlidir. Ben böyle niyet ediyorum. Evet, her hafta videolarımız geliyor bir aksilik olmadığı sürece ama hani sen bu videoyla çok bambaşka bir zamanda da karşılaşmış olabilirsin. Aklında bir niyet olabilir. O zaman da geçerlidir sevgili Yay burcu. Hadi bakalım, hazırsan başlayalım. Değnek onlusu, değnek kralı, kılıç dokuzlusu. Bak, bak şimdi. Şimdi burada birisi var. Bu birisi bir haltlar yemiş. Yaptıklarına da pişman olmuş. Seni de üzmüş, kendini de üzmüş. Ondan sonra diyor ki şimdi ben ne yapacağım? Bu işin içinden nasıl çıkacağım? Böyle bir modda görünüyor şu anda. Kader çarkı kartı aslında sizin bu kişiyle aranızdaki o ruhsal bağ devam ediyor. Ama bir hata yapılmış, ondan kaynaklı bir hata yapılmış. Bunu affettirmek adına bir geri dönüşü olacak, sana da bir sürpriz olacak diyor. Sen de hani onu bekliyorsun ama belki de kabul etmen öyle düşündüğü kadar kolay olmayacak. Çünkü biraz can sıkmış ve kırıcı bir davranışta bulunmuş kendileri. Yapmasaymış değil mi sevgili yaylar? Yapmasaymış. Yani yaparsan sonra düşünürsün böyle ben nasıl kalbini geri kazanacağım diye. Şimdi burada bir iş var. Bu iş bir takım işi sevgili Yay burcu. Bir takım olarak halledilen bir şey. İş yerin olabilir burası veya çalışmak istediğin yer olabilir. Buraya sen bir dahil oluyorsun, takıma dahil oluyorsun. Bir grubun içerisine dahil oluyorsun gözüküyor. Ve buradan çok güzel kazançlar elde edeceğin, çok mutlu, çok keyifli çalışacağın bir ortam var burada. Yeteneklerini gösterebileceğin, ortaya çıkartabileceğin kendini ve birlikte çalıştığın insanların da enerjisi çok güzel. Etrafındaki kişiler çok güzel. Yani tam böyle senin istediğin, çalışmak istediğin gibi bir alan. Belki iş değiştiriyorsun, hani mobbing falan yaşıyorsan, böyle bir stres, baskı falan varsa üzerinde. Şu anda hani bu değişiklik sana çok iyi gelecek. Diyeceksin ki ne kadar rahat insanlar, hani herkes birbirine böyle iyi davranıyor, iyi yaklaşım sergiliyor. Yani iyi bir yere geçişin söz konusu olabilir. Bir de burada baskı da yok üstünde. Hani kendini gösterebiliyorsun. İstediğin gibi o yönde böyle geliştirebiliyorsun kendini. Çok güzel. Bu yeni bir iş kapısı sevgili yaylar. Hani bu aralarda böyle iş görüşmesi falan olan arkadaşlarım için hayırlı güzel haberler yolda diyebiliriz. Bakalım. Kılıç ası, değnek sekizlisi, Horned God ve para dörtlüsü. Şimdi burada da şöyle bir olay var.
Bir laf ortaya atılmış. Hani derler ya, bir deli bir kuyuya taş atmış, ondan sonra millet onu çıkarmaya çalışıyor. Bir ortaya bir laf atmış birisi. Herkesin içinde bunu söylemiş. İnsanlar şimdi bunu konuşuyorlar. Hani niye bunu dedi, ne demek istedi gibi. Önemli de birisi bu. Hatta sen de bu konuya dahilsin. Sen de merak ediyorsun çünkü çok kısa süreli bir şey söylemiş, çekilmiş. Hani arkası gelecek mi, ne olacak? Belki hani sana bir şey söyledi ya da seni ima etti. Bu olay havada mı kalacak? Çünkü kendisi çok havada bırakmış bu durumu. Biraz bu konuda böyle bir şey olmuşsun, sen de bir panik olmuşsun. Buradan sana gelecek güzel haberler var ama. İyi haberler var ve nasıl herkesin içinde bunu yaptıysa yine herkesin içinde yapacak. Sanki başkaları da konuya şahit veya duyuyor gibi. Belki bir görev sana verilecek ya da o hoşlandığını herkesin içinde belli etti, şimdi onun arkasında duracak gibi bir durum söz konusu olabilir. Devam edelim bakalım. Kupa altılısı, değnek dörtlüsü, kupa yedilisi, geçmiş sevgili yaylar. Eski. Bak o kadar güzel bir mesaj veriyor ki burada. Senin eskiden atmış olduğun bazı adımlar, yapmış olduğun bazı şeyler. Küçük küçük yapmışsın böyle bunları. Şimdi sana bunun karşılığı geliyor. Çok zaman geçtiği için sen belki oradan da pek bir şey beklemiyorsun. Hani bir dönem böyle de bir şeyle uğraşmıştım ama oradan da bir şey çıkmıyor gibi. Şimdi sana bununla ilgili ya bir kapı aralanıyor ya bir fırsat çıkıyor karşına. Ve burada hani seni aslında almak istiyorlar. Sanki bu bir iş, seninle işbirliği yapmak istiyorlar. Ama sen hani o konuyu biraz önemsizleştirmişsin ve diyor ki hani e, bırakmaya meyillisin. Yani evet, hani ya şimdi uğraşamam falan diyorsun belki. O zaman olsa uğraşırdım da şu an uğraşamam. Fakat burada senin bir kısmetin var sevgili arkadaşım. Senin bir kısmetin var. Sen o kısmeti almazsan başkasına devrolacak, başkası alacak. Ve bu da senin emek verdiğin bir şeyle alakalı, uğraştığın bir şeyle alakalı. Yani kısmetin olanı git ve al, başkasına ne bırakıyorsun diyor kartın mesajı. Hani ay şimdi uğraşamam. Yo, uğraş, zaten zamanında uğraşmışsın. Bu buralara kadar getirmişsin. Onu da alıver diyor sevgili yaylar. Benim güzellerim kaçırmaz, alırlar değil mi? Evet, hadi bakalım devam edelim.
Ay bak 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 bak. Ya şimdi bu insanların başka işleri güçleri yok. Böyle bazı insan toplulukları var. Ara ara bu toplulukları ben şeyde tarotta da görüyorum. İnsan grupları böyle hiçbir işi gücü olmayan, sadece başkaları üzerinden yürüyen, hayatı başkaları üzerinden yürüyen insanlar. Şöyle hani böyle camda oturan insanlar olur ya, bütün gün dışarıyı seyredip aa bak falancanın bilmem nesi şundan şuraya geçti, bilmem neyin bilmem nesi şu tarafa gitti falan gibi böyle dedikodular, fantaziler kuran aklında, her şeyi takip eden ama bütün günde oturup izleyen. Şimdi bu insanların hani bir hayat döngüleri var tabii ki ama bunların hayat döngüsünün en büyük enerjisi, en büyük yakıtı başkaları. Şimdi bu dedikoducu grup sana da bir yerde musallat olmuş. Bir yerde musallat olmuş ve sen hani bunlara laf anlatmaktan bıkmışsın, kendi kabuğuna çekilmişsin. Bu hafta da bunlar kendilerini göstermeye çalışacaklar ama pek fazla üzerinde etki sahibi olamıyor gözüküyorlar. Öyle kendi işlerinde konuşup zaten konuştuklarının da bir anlamı da yok, değeri de yok, mantık dışı. Yani bunlara böyle bulaştığın zaman devamı geliyor. Konuyu kapatamıyorsun böyle insanlar. Öyle gördüm sevgili yaylar. Ama artık sana pek de bulaşamayacaklar, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Şimdi bir soru sor bakalım aklından kalbinden geçen. Şöyle bir o soru için bakalım kartlar ne söyleyecek bize. Bakalım. Odaklan bakalım. Kupa sekizlisi. Bak haber geliyor. Senin bir kısmetin var yaylar. Bak var, bak var, var. Bir kısmetin var ama bu kısmet sen almazsan başkasına gidecek. O yüzden hızlı davranman gerekiyor. Zamanında hani ay ne bileyim şimdi demeden adımları atmak gerekiyor. Ama sen zaten yay burcusun, ateş elementisin. Pek senin de ay ne bileyim şimdi demeyeceğini düşünüyorum sevgili arkadaşım. Evet güzellerim, şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın aşağıdan. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.